Herkese merhaba. Korece Gramer serimizin yirmi altıncı videosunda bugün sizlerle birlikte yine Korece'de bir olumsuzluk ekini öğreneceğiz. Daha önce Korece'de an, an olumsuzluk ekini öğrenmiştik. 못 da bir olumsuzluk ekidir. Ancak burada farkı yetersizlik anlamı katmaktadır. Yani bir eylemin yetersizlik veya başka nedenlerle gerçekleşmediğini ifade eder. 못 bir fiilden hemen önce gelir ve o eylemin gerçekleşmediğini belirtir. Özellikle yetersizlik, becerememe veya başka engeller nedeniyle o eylemi yapamama anlamı taşır. Örneğimize bakarsak, kada gitmek fiili, fiilden hemen önce gelir demiştik. Geniş zaman çekimlemesiyle 못 가요 dediğimizde gidemedim anlamı taşır. Şimdi detaylı bir şekilde bakmak gerekirse hece son ünsüzümüz yani patçim olsa da olmasa da 못 gelir, fiile herhangi bir değişim uğramaz, değişime uğramaz. Örnek cümlelerimizden bakalım. 저는 피아노를 못 쳐요. 치다, çalmak geniş zaman çekimlemesiyle 쳐요 oldu. 저는 피아노를 못 쳐요 dediğimde fiilin hemen önüne geldi. Ben piyano çalamıyorum. Buna bir kabiliyetim yok, yeteneğim yok, yapamıyorum anlamında 못 쳐요 olarak kullandık. Bir sonraki örneğimizde 친구가 바빠서 같이 여행을 못 가요. 가다 fiilinin hemen önüne geldi. 친구가 바빠서 arkadaşım meşgul olduğu için birlikte seyahate gidemiyoruz. Yine bir yapamama engel durumu var. Bir dış etken var. Zorunluluktan ötürü yapamama durumu var. Yine bir sonraki örneğimize bakarsak 저는 매운 음식을 못 먹어요. 저는 매운 음식을 baharatlı yemekleri yemek fiili hemen önüne geldi. 못 먹어요. Yiyemiyorum. Belki midem rahatsız oluyor ya da acı, acıya dayanıksızım. Bu yüzden ben baharatlı yemekleri yiyemiyorum. İstesem de yiyemiyorum. Dışarıdan gelen bir engel durumu var. Bir sonraki örneğimizde 저는 운전을 못 해요. Yapmak fiilinin hemen önüne geldi. Ben araba kullanamıyorum. Demek ki bunu yapamıyorum. Yetersiz kalıyorum. O yüzden 못 ile kullandık. Son örneğimiz 아이가 글자를 아직 못 읽어요. Okumak fiilinin hemen önüne geldi. Çocuk harfleri henüz okuyamıyor. Demek ki henüz harfleri okuyabilecek kadar bir yetkinlikte değil. O yüzden 못 kullandık.
Şimdi diğer olumsuzluk ekimiz, daha önceki videolarımda bahsettiğim olumsuzluk eki an ile 못'u karşılaştıralım. İkisi de fiilin önüne gelirler. 못 yetersizlik, bir şey yapamama, imkansızlık durumu sağlarken 안 isteksizlik, reddetme, bilinçli tercih sunar. Yani 못 bir şeyi yapamamak anlamına gelirken 안 kendi bilinçli tercihiyle yapmamak anlamındadır. O yüzden ikisinin farkı budur. İkisi de olumsuzdur. İkisi de fiilden önce gelir ama biri kendi tercihiyle yapmıyorken diğerinde içten ya da dıştan bir engel dolayısıyla yapamama durumu vardır. İkisini karşılaştıran örneklere baktığımızda ilk önce şu iki örneğimize bakalım. 공부를 못 해요 dediğimde buradaki ders çalışamıyorum anlamında bir engel var. Bir yetersizlik durumu var. Hasta olabilirim, vaktim olmayabilir, başka işlerim olabilir. Yani bu sebeple çalışamıyorum. Ancak burada 공부를 안 해요 dediğimizde ders çalışmıyorum ve çalışmayı ben istemiyorum, ben tercih etmiyorum. Herhangi bir zorunluluk değil. Yine ikili örneğimize bakalım. 저는 피아노를 못 쳐요 dediğimde ben piyano çalamıyorum çünkü buna yeteneğim yok, kabiliyetim yok. Yani yapamıyorum. Anlamıyorum belki nasıl çalacağımı. Ancak bunu 안 olumsuzluk ekiyle kurarsam, dersem ki 저는 피아노를 안 쳐요, ben kendi isteğimle piyano çalmamış olurum. Yani burada herhangi bir dış etki yok 안 kullanımında. Ben yapmak istemiyorum. Sebepsiz yere de yapmak istemeyebilirim. Yani bir benim tercihim var, bilinçli tercih durumu var. 못'ta ise benim tercihimin, bilinçli tercihimin dışına çıkmış bir engel durumu var. Bu dışarıdan gelen engel de olabilir ya da benim içimden gelen bir engel de olabilir. Ona yeteneğim olmaması gibi, yapamamam gibi bir durum. O yüzden 못'la an'ın karşılaştırması da bu şekildedir. Ne demiştik sonuç olarak 못 bir yetersizlik, olumsuzluk ekidir. Bir şeyi yapamamak, bir eylemi yapmaya yetisi olmamak, o konuda yetkin olmamak, dış etkiden ötürü bir engel olması durumunda fiilin önüne gelerek kullandığımız olumsuzluk kalıbıdır 못. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.